Bugün bu videoda göğüs ucu uyarımı konusunda sırlarımı sizlerle paylaşacağım. Maalesef çoğu insanın göğüs uçlarını uyarmak için sadece tek bir yönteme sahip olduğunu ve bu tek tekniğin genellikle yeterli olmadığını biliyorum. Selam, ben TUGBA. Amacım bu dünyanın güzel şeylerinden eğitmek ve anlatmaktır. Göğüs ucu uyarımı söz konusu olduğunda göğüs uyarımın beyinde klitoral, vajinal ve servikal uyarımla aynı bölgelerinde hareket geçirdiğini anlamak gerçekten büyüleyici. Bu zevk için büyük bir potansiyel olduğunu anlamına geliyor. Sevişme sırasında göğüs ucu uyarımını kullanmıyorsanız gerçekten muhteşem bir şeyi kaçırıyorsunuz demektir. Kadınların yüzde seksen biri göğüs ucu uyarımının cinsel heyecanlarını arttırdığını söyledi. Bu birçok kadının bundan gerçekten hoşlandığını anlamına geliyor. Bununla birlikte bundan hoşlanmayan bazı kadınlar da vardır. Bu nedenle partnerinizle nerede olduğunu konuşmanız önemlidir. Hoşuna gitmese bile doğru yöntemlerle ve yeterli sabırla buna alışabilir ve beğenebilir. Konuyu beğendiyseniz ve özellikle de faydalı buluyorsanız beğeni tıklayarak beni destekleyebilirsiniz. Paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Taoizm'de cinsel enerji yaşam gücünün önemli bir kaynağı olarak kabul ediliyor. Göğüslerin ve göğüs uçlarının uyarılması da dahil olmak üzere bu enerjinin harekete geçirilmesi ve uyumlaştırılması şifa olarak görülüyor. Cinsel enerjinin yalnızca üreme için değil, aynı zamanda bedeni güçlendirmeyi, refahı arttırmaya ve evrensel akışla bağlantı kurmaya da yardımcı olduğunu düşünülmektedir. Birkaç yıl önce Taoizm'de sizinle paylaşmak istediğim büyüleyici bir hikayeye rastladım. Bu kadim ve bilge hikaye göğüs ve göğüs ucu uyarılmanın iyileştirici etkilerini gösteriyor. Sağlığımıza bütünsel bir bakış açısı getiriyor ve uzak doğu geleneklerinden farklı uygulama yaklaşımların nasıl derin içgörüler sunabileceğini gösteriyor. Beden ve zihin arasındaki uyumu geliştirmemizi hatırlatan bu motive edici hikayeyi birlikte inceleyelim. Çin'in eski dağlarında Üstad Li adında bilgin bir Taoist yaşarmış. Doğa yasalarını ve yaşam enerjisi Ki'yi derinlemesine anlamasıyla bilinirdi. Bir gün Lin adında genç bir kadın şiddetli baş ağrılarından ve genel bir halsizlik hissinden muzdarip olarak ona geldi. Üstad Li, Lin'in mütevazı kulübesini kabul etti ve rahatsızlıkları hakkında konuşurken onu sabırla dinledi. Şikayetlerin cinsel enerjindeki bir tıkanıklıktan kaynaklandığını hemen fark etti. Ama ona hemen tavsiyede bulunmak yerine doğanın öğretilerini deneyimlemesi için ona kendisiyle birlikte dağlara gitmeye davet etti. Dağlarda kaldığı süre boyunca Üstad Li onu vücuttaki yaşam enerjisini uyumlu hale getirmeyi amaçlayan Qigong egzersizleri sanatıyla tanıştırdı. Ona nefes alma teknikleri, meditasyon ve vücudundaki ki'yi aktive etmek ve akışına izin vermek için nazik hareketler öğretti.
Bir öğleden sonra Lin ve Üstad Lee bir kayanın üzerinde oturmuş gün batımını izlerken Lin yıllardır kendisini rahatsız eden göğüs ağrılarından şikayet etmeye başladı. Üstad Lee gülümsedi ve şöyle dedi. Göğüs büyük yaşam enerjisinin bulunduğu yerdir. Eğer tıkanırsa ki serbestçe akamaz ve rahatsızlığa neden olur. Lin bu sözler karşısında şaşırdı ama Üstad Lee'ye güvendi ve devam etmesine izin verdi. Nazik dokunuşlar ve özel bir masajla tıkanıkları gidermek ve ki'nin tekrar hareket etmesini sağlamak için göğüs ve göğüs uçlarını nasıl uyaracağını gösterdi. Takip eden haftalar boyunca Lin Üstad Lee'den öğrendiği teknikleri özenle uyguladı. Yavaş yavaş bedeninde ve zihinde derin bir değişim hissetti. Baş ağrıları kayboldu ve kendini her zamankinden daha canlı ve enerjik hissetti. Lin Üstad Lee'ye teşekkür edip vedalaştığında Üstad Lee ona şöyle dedi. İyileşme gücünün zaten senin içinde olduğunu daima hatırla. Vücudunuzdaki enerji merkezlerini harekete geçirip serbest bırakarak sağlık, mutluluk ve uyum içinde bir yaşam sürebilirsiniz. Lin dağlarda cinsel enerjinin iyileştirici gücüne dair yeni bir anlayışla ve evrenin doğal yasalarıyla uyum içinde yaşayarak kendi refahını arttırma yeteneğine sahip olduğu bilgisiyle ayrıldı. Göğüs masaj yöntemine başlayalım. İlk olarak doğrudan göğüs ucuna gitmemek, bunun yerine göğüsü çevreleyerek başlamak önemlidir. Bunun açıklayıcı bir örneği ellerinizin bir sütyen gibi olduğunu, göğüsü çevrelediğini ve nazik yaylı hareketler yaptığını hayal etmek olabilir. Bu teknik göğüs kaslarını masaj yaparak ve yukarı doğru hareketleri yaparak tamamlanabilir. Bir diğer önemli nokta ise okşamaktır. Bu göğüsleri hafifçe kavrayarak ve ardından benzer şekilde serbest bırakarak elde edilebilir. Bu özellikle zevkli ve uyarımı arttırabilir. Göğüs ucunun etrafındaki daha koyu alan olan areolaya odaklanmak da çok önemlidir. Fazladan enerji eklemek için burada dairesel hareketler edilebilir. Parmaklara gelince göğüs ucunun etrafında dolaşmak, yanlara doğru okşamak ve hatta göğüs ucunu hafifçe döndürmek için kullanabilirsiniz. Bunun hemen değil, partnerinizin daha fazla uyarılırken yapılması gerektiğini dikkat etmek önemlidir. Her kadın farklı olduğundan ve farklı tercihlere sahip olduğundan partnerinizin sinyallerini okumak ve iletmek çok önemlidir. Bu nedenle aceleci olmamanız ve partnerinizin tepkilerine dikkat etmeniz ve aktif olarak geri bildirim istemenizi öneriyorum.
Göğüs uçlarıyla oynamak basit bir emmeden çok daha fazlasıdır. Bu kadının duyularını uyandırmak, onu tahrik etmek ve ona zevk vermekle ilgilidir. Basit ama etkili bir hareket göğüs ucunu baş parmağınız ve işaret parmağınızın sırasında nazikçe çekip bırakmaktır. Tekrar tekrar çekin ve bırakın. Bu ince hareketler emzirmenin ötesine geçer ve yaratıcılığınızı ve onun zevkine verdiğiniz önemi gösteriyor. Sadece ellerinizle değil, dilinizle de harikalar yaratabilirsiniz. Göğüs ucunun etrafında hafif daireler çizmek, dilinizle hafifçe bastırmak veya emme ve yalama arasında geçiş yapmak onun zevkini arttırmak için harika yöntemlerdir. Bu uyarımın cinsel hazzı arttırarak sevişmeyi daha daha yoğun ve tatmin edici hale getirebileceğini hatırlayın. Bu yüzden maceracı olun, onun tepkilerini keşfedin ve birlikte zevk ve tutkunun yeni doruklarını keşfedin. Bu videoyu izlemeye zaman ayırdığınız ve iyileştirici ve zevkli göğüs masajını keşfetmeye yolculuğuna çıktığınız için teşekkür ederim. Partnerinize şehvetli ve tatmin edici bir göğüs masajı yapabilmenin sadece aşk ilişkinizi zenginleştirmekle kalmayıp sizi özel bir sevgili kılacağını unutmayın. Bu sanata ustalaşarak sadece fiziksel zevk vermekle kalmayıp aynı zamanda derin duygusal bağları da güçlendirme gücüne sahip olursunuz. Empatik olun, dikkatli olun ve partnerinizin ihtiyaçlarını ve arzularını dinlemeye istekli olun. Gerçek yakınlığın birbirinizi anlama ve tatmin etme kabiliyetinde yattığını hatırlayın. Bu yüzden öğrendiklerinizi uygulamak ve mükemmelleştirmek için zaman ayırın ve partnerini her düzeyde tatmin edebilen bir sevgili olmaktan gurur duyun. Umarım bu video sevişmenizi bir sonraki seviye taşımanız için size ilham vermiş ve motive etmiştir. Aşk ilişkinizi derinleştirecek ve zenginleştirecek daha fazla ipucu ve yöntem için bu kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, tutkulu olun ve aşk ve bağlılık yolculuğunun tadını çıkarın. Hayatınızda her zaman sevgi, mutluluk ve tatmin bulmanız dileğiyle saygılar, sevgiler. Bay bay.